Herkese selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz. Tekrardan canlı yayınlar falan yapmaya başladım. YouTube'da ve TikTok'ta aşırı derecede izleniyor. Hoşuma da gidiyor. Bu videonun altına bol bol yorum bekliyorum. Bol bol like atın, bir de kanala abone olmayanlar lütfen bir kanala abone olun. Devam ediyoruz çünkü. Let's go diyorum. Güzel keyifli bir maçımız olacak arkadaşlar. Çok fazla merak edenler de vardı. Bu arada tıraş oldum ha.
Bak çok iyisin ha.
Sinek kaydı. Sinek kaydı değil lan. Güzel bir tıraş oldum. Her neyse bunun adını ne bilmiyorum. Sinek kaydı böyle önce sakala yapılıyordu. Her neyse çok fazla sakal yapmayayım size. Sakal muhabbeti yapmayayım. Arkadaşlar her videomuzda üç kişiye R P veriyorum biliyorsunuz. Evet sizler de yorumlara I D'nizi bırakın ama kanala abone olup like atmanız gerekli. Bilginiz olsun. Çekiliş en sonda arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Şimdi güzel keyifli bir maç atalım. Bundan sonra her videoda üç kişiye R P verdiğimizi söylemiştik. Sadece çekilişleri başa koyuyordum. Artık sona koyuyorum. Bilginiz olsun. Hadi bir maça geçelim. Let's go. Let's go diyoruz arkadaşlar. Atlayışımızı yaptık. Cillop gibiyiz. Çiçek gibiyiz. Vuruyoruz, kırıyoruz, parçalıyoruz arkadaşlar. Birazcık insanları sinek kaydı tıraş yapalım burada. Yani buzul çağı da geldi. He, valla güzelmiş. Mod güzel. Modu beğendim arkadaşlar. Modda absürt bir şey yok. Eğlenceli genel olarak. Şimdi buraya doğru bir iniş yapıyoruz biz ama ne olacak bilmiyorum ya. Şöyle iniş yapıldı. Kardeşim kusura bakma. Kusura bakmasın artık o. Kanka geldim. Bunu loot atmıştır güzel bir şekilde. Tamam güzel. A K'yi tercih edeceğim. Yakın mesafe içinde U M P alacağım. Hala on kişi var. Sıkıntı yok. Vurduk onu. Oğlum yukarı biri uçtu. Kanka bir tanesine vuracağım. Hmm. Kanka ne kaçtım be. Mermi bitti. Mermi bitti. Teşekkür et, et.
والله صراحة كفو كفو كفو.
Mermi bitti. Ne alıyorsun la? Ne var lan? Tırşıyan vurdular mı seni tırşıyan?
Bum. Kardeşim görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. Kardeşim Allah'a emanetsiniz. Benim killeri aldı ya. Benim killeri ala ala geliyor ya. Sen ne yapıyorsun hayırdır? Kanka kitim basayım. Problem var ya. Büyük problem var hem de. Ya bu problem oldu ya. Çok açısı kötü benim. Benim açım kötü ama üç setim var. Sıkıntı yok. Kanka boşa smokladın kardeşim ya. Halledeceğiz, halledeceğiz. Güzel oyun. Güzel oyun. Nice game. Güzel başladık. Güzel başladık. Elimize kolumuza sağlık. Daha da iyi olacak inşallah. Büyük sıkıntı ya. Bum. Kendini kaldırması var. Onu kullanmaması lazım. Çünkü onu ben geri alacağım. Kanka yoksa estağfurullah yani kullan yani. Ben kullanma demiyorum ama benim de kullanmaya ihtiyacım var. Çünkü ben tek başımayım. One man squad'ım, anlıyor musun? Burayı çözdük. Burayı güzel çözdük. Aracımız şekil, önümden çekil kanka. Ciddiyim, güzel araba ha bu arada. Şimdi yolumuza devam ediyorsak. Nereden sıktı? Hiçbir fikrim yok. Buralar karışık. Biraz değil, bayağı bir karışık bu arada ya.
Kanka ortalık karışık dedim sana ya. Orada ne geziyorsun ki? Bir de aynı hareketi yapsana. Headshot vurmazsan full. Ben de hiçbir şey bilmiyorum. Söylemiştim kardeşim. Ben bazen bir şey söylüyorsam doğru söylüyorumdur. Hmm, bir şey diyeyim mi? Ben şuradaki naka çok vurdum. Kili gelmedi. Onun kili gelmediyse onu kaldırdılar. Orada biri var demek ki. bir, iki, üç. Galiba oradaki kill de geldi bize ya. Oradaki kill'i de aldık. Tamam. Buradan dört kill'i dızladık. Takım arkadaşı tam zamanında kaldırmaya geçmiş ha. Çakala bak sen. Böyle var ya, canı birdir arkadaşının, öyle kaldırmıştır. Net buna adım kadar eminim. Oo, militer alan atmış. Abi köprü pususu gider. Köprü pususunu severiz. Köprü pususu oynanır. Aslında var ya, bir de fişek çeksek olurdu ya. Fişek mi alsak marketten? Neyse. Petrolden alırız. Petrolden alırız fişek. Petrolde fişek vardı. Şu marketlerde fişek oluyor mu bilmiyorum bu arada ya.
Marked a location.
Bir yorumlara yazar mısınız? Var mı orada fişek, yok mu? Ben tam hatırlayamadım ya. Kafa basmadı. Yok herhalde ya. Her araba olmuyor orada. Güzel oyun. Hmm, arkadaşını sattı. Arabik arkadaşını niye sattın? Arkadaşını sattı gitti ama. Hmm, çözemedim ya. Çözemedim orayı. Oradan killeri toparlardık. Biz bir şekilde dızlardık. Oraya fena dağıldılar ya. Oraya dağıldıkları zaman oradan çıkamıyorlar. Bir, bir şekilde çıkmayı başaramıyorlar arkadaşlar ya. Bir gidelim mi buraya? Bizi çağırıyorlar bence. Bak bot taklidi yaptılar. Bizi çağırdılar. Spreyliyor bak. Tamam.
Bot taklidi ne yapıyorsun ki? Bana iyi mermi tutturdu bu arada. Bir daha iyi tutturdu. Red zone var. Buradan çıkacağım çünkü tek başımayım. Kazaya kurban gitmek istemiyorum. Bu arabayı da değiştirelim artık. Çünkü bu gerçekten bayağı hasar aldı. Hmm, bir şey diyeceğim ya. O adamlar oradan çıkacak ya. Bence onların önünü tutabiliriz. Bombaya geçtim. Orada sıkıntı oluyor sonra. O Red zone bana düşmesin. Ağaç dibine düşmüyor diyorlar. Kay lan araba kay. Yok. Ya Red Zone'un zamanına tüküreyim ya. Zamanlama çok kötüydü ya. Var ya Red Zone'dan kaçacağız diye ağaca saklandık. Göremedik adamları ya. Adamlar fightlıyor orada. Öldü bayağı bir şey değil mi? Bir, bayağı biri öldü orada bence. Oğlum arkamızda biri varsa bizi tokatlar. Hop. Oraya göçmesi sıkıntı olur bize. Bana açı alıyor lan. Problem, problem, problem. Büyük problem var orada.
Mermi almam lazım. Biraz mermi toparlayacağım. Orayı fena... Ayda. Kanka benim araca bu yapılır mı ya? Benim arabama bu yapılır mı ya? E biz şimdi ne yapacağız? Yani üç mermim var. üç mermi. Kanka sen ne yaptın öyle? Fena alan yiyoruz ya. Fena alan yiyoruz. Bize bir tane araç lazım. Şu aracı alabiliriz biz. Bu aracı alırız. Abi yirmi yedi kişi var hala, alana bak ya. Arkaya markete döneceğim. Arkada marketten bunun benzini yok. Tamam, orada benzin basarım. Orada benzin basarım. Oraya kadar git yeterli. Oraya kadar git yeterli. Lan benzin istasyonu ne olmuş? Lan, lan buraya ne olmuş? Lan bu ne? E, tamir et. Benzin basılıyor mu? Benzin bas, benzin. Of, fullediler lan. Oğlum buraya ne olmuş lan? Allah Allah. Tamam. Bir tane de fişek alalım mı yanımıza? Dursun. Adamlar var ya, köprüyü tuttuk. Köprüyü tutacağına pişman oldu bu arada ha. O adam abi üç set niye almadık biz? Ya şu fişeği alacağım, hemen rush'a çıkacağım ya, hadi hadi. Çok temkinliyim ya, böyle temkinli olduğum zaman kesin bir yerlerde bir dandiklik oluyor. Çünkü fişek attık. Şeye bakanlar olacaktır. Aha, mamutla geziyorlar. O mamut bizi bir yer kardeşim. yüzde yüz yer. Benim kili aldılar. Aha, onu da vuruyorlar.
Oğlum kaç tane daha headshot vuracağım o adama ben? Moruk kaç headshot daha atmam gerek? Aha tekerim aldı. Hayır ya. Ben bu adamı ta ilk vurmuştum ya. İlk ben vurmuştum bu adamı, hatırladım. Raşlarlar bu arada. Benim olduğumu biliyorlar, raşlarlar. Ops. Lan ben mermi nasıl yiyorum? Lan ben mermi nasıl yiyorum oradan ya? Lan ben mermi yiyip duruyorum lan. Arabadan sekiyor bana A M R geliyor ya. Arabadan sekiyor bana A M R geliyor. Tamam kanka patlattınız, sakin olun. Kardeşlerim bir şey söyleyeyim size, öldük. İmkanı yok, gidemeyiz alana. İmkanı yok, sıfır. İmkanı yok, havada vururlar ya. Bir tık geçtik gibi. Bir tık geçtik gibi. Alana da girdik gibi. Sen kaskımız yok. Evlerde birileri varsa biz nanay gülüm nanay oluruz. Kask lazım moruk ya. Kask kask kask. Tamam. Kırık da olsa iki kask aldık. Hmm, yüz yirmi mermiyi attım. Bundan biraz daha kılıç alacağım çünkü. Kılıç iş yapar. Kask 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 severiz. Hmm. Bizim daha güzel bir alanda yere gitmemiz lazım. Aha orayı almışlar. Orada birileri var. Orada birileri var kanka. Ama oradakiler ne yapıyor? Sağ üstte de biri vardı. Bir saniye. Bu oyun bizim olması lazım. Aha gördüm. Pikleyecek. Tamam. Son bir adam.
Nerede acaba? Hiçbir fikrim yok. Adam nerede? Kanka adam nerede acaba? Burada mı lan? Neredesin lan? Kanka neredesin bir göster ya. Kankam. Hadi şuradan çıkabilir miyim şöyle? Bu kırılacak şimdi hadi. Ya arkamızdaysa? Evin içinde. Gördüm. Aslan Vista bebeğim. Win bizim. Win bizimdir. Atamadım. Nice oğlum. Oğlum o evin üst katında yatıyormuş la. Oğlum üst katında yatıyormuş la. Win geldi. İşte budur ya. İşte budur ya. Nice oğlum. Güzel bir win bizimleydi arkadaşlar. Elimize, kolumuza sağlık. yirmi dört kill win. dört bin yedi yüz on sekiz hasar. Güzel bir hasar. yirmi dört kill. Hiç sıkıntı yok. Tertemiz bir oyun. Köprü pususu yaptılar. Köprü pususu yaptıklarına pişman oldular. Buna adım kadar eminim. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Şimdi çekilişi veriyorum. Çekilişi yapacağım. Video bitecek. Bundan sonra her videonun sonunda olacak çekiliş. Bilginiz olsun. Hadi bakalım çekilişteyiz. Arkadaşlar çekilişimizi yapıyoruz. Evindar ile oynadığımız videoya yorum atanları yapıyoruz. Bilginiz olsun. Benim çocukluk idolüm daima arkanızdayız demiş. Eğer <laughs> Allah çok mutlu oldum. Hiç beklemedim böyle bir yorum. Hoş geldin kardeşim. Canımsın Samet. Eyvallah. Hacı güncel olarak mobil kullandığın cihaz nedir? Birinde Infinix G T yirmi Pro hakkında ne düşünüyorsun demiş. P U B G için demiş. Kanka bütçen neye yetiyorsa onu al. Bu iki arkadaşa da teşekkür ederim ama I D'leri yok. Onları da seviyorum. Diğer videoyu yorum yaparlarsa onlara da göndeririz. Büyük ihtimalle U C için katılmamışlar ama katıldıkları için de teşekkür ederim. Canlı yayına gelemedim demiş. Çok üzüldüm demiş. Erangel'in kralısın demiş. Eyvallah kral. Atlas hayırlı uğurlu olsun. U C'ni de hemen gönderiyorum. Vatan Game'e de çok teşekkür ederiz arkadaşlar U C için. Seviliyorsunuz. Bir başka videoda ve çekilişte görüşmek üzere. Yani her videonun sonundayız.